Evet, Newton'un hareket yasaları üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Bu videoda 3. yasa üzerinde duruyor olacağız. İlk iki yasa üzerine konuşmuştuk önceki videolarda. Ancak 3. yasa üzerinde durmadan önce kütle ve ağırlık kavramlarına bir bakalım kısaca. Şöyle ki kütle kavramını zaten inceledik. Newton'un ikinci yasasında karşımıza çıkan bir kavramı. Bir hatırlayalım kısaca. Diyelim ki bir cisme bir net kuvvet etki ediyor ve bu durumda ne diyorduk? Cisim ivmelenir diyorduk. Bunu da A ile gösteriyoruz zaten, vektör. Ve bu net kuvvet ile ivme arasındaki oranın sabit olduğunu görmüştük bir cisim için. Ve bu orana kütle adını vermiştik. M harfi ile gösteriyorduk bu şekilde. Ve kütle için bir tarif yapmıştık hatırlarsanız. Ne demiştik? Eylemsizliğin bir ölçüsüdür demiştik kütle için. Eylemsizliğin bir ölçüsüdür dedik, öyle değil mi? Neden eylemsizliğin bir ölçüsüdür demiştik? Çünkü belli bir ivmeyi kazandırabilmek için bir cisme ne diyelim? Belli bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Ancak buradaki sayının büyüdüğünü düşünürseniz, kütlenin büyüdüğünü düşünürseniz o ivmeyi kazandırmak için daha fazla kuvvet uygulamamız gerekecek. Bu sonuç çıkıyor buradaki eşitlikten ve dolayısıyla da ne diyeceğiz? Cismin kütlesi arttıkça hareket etmesi bir nevi zorlaşacak, değil mi? Dolayısıyla kütle için eylemsizliğin bir ölçüsüdür demek uygun bir tarif oluyor bir nevi. Peki ağırlık nedir? Ağırlığın tanımını yapalım ya da ne anlama geldiğini söyleyelim öncelikle. Bunu yazalım isterseniz. Şöyle ki dünyanın çekim etkisiyle diyelim, etkisiyle cisimlere ya da bir cisme uyguladığı kuvvettir basitçe ağırlık denen şey. Uyguladığı kuvvettir. Dolayısıyla ağırlık dediğimiz şey bakın bir kuvvettir. Kuvvetin birimi neydi? Newton'du. Dolayısıyla ağırlığın da birimi Newton'dur. Kütlenin birimi neydi? Kilogramdı, değil mi? Bakın ikisi farklı şeyler. Gündelik hayatta sıklıkla yanlış bir şekilde kullanılıyor. Sanki ikisi aynı şeymiş gibi kullanılıyor. Ancak ikisi farklı şeylerdir. Bunu görmemiz lazım. Bunu en iyi aslında aradaki farkı görebileceğimiz, anlatabileceğimiz şeylerden bir tanesi, durumlardan bir tanesi de serbest düşüş. Serbest düşüşü daha önce hareketi incelerken incelemiştik. Tabii ne diyorduk? Serbest düşen bir cismin hareketini incelediğimizde ivmesini yaklaşık olarak 9,8 metre bölü saniye kare olarak hesaplayabiliyorduk deneylerle, gözlemlerle. Ve buna hatta yer çekimi ivmesi demiştik hatırlarsanız yine. Yer çekimi ivmesi ve G ile gösteriyorduk. Dolayısıyla serbest düşen bir cisim 9,8 metre bölü saniye kare ivme ile hareket eder yaklaşık olarak, bunu biliyoruz. Peki bu cisme şimdi Newton'un ikinci yasasını uygulayacak olursak ne görürüz?
Newton'un ikinci yasasını buraya tekrar yazalım. M çarpı A tabii ki. Burada serbest düşen bir cisimde tabii ki tek doğrultuda hareket olacaktır. Düşey doğrultuda hareket olacaktır. Dolayısıyla buradaki vektörlerin sadece tek bir bileşeni vardır. O halde hatta bir de tek bir kuvvet etki ettiğini düşünelim. Sadece yer çekimi kuvveti etki ettiğini düşünürsek bu cisme, buradaki ifadeyi basitçe F eşittir M çarpı A şeklinde de büyüklükler cinsinden yazabiliriz, öyle değil mi? Ağırlığa ne dedik? Dünyanın çekim etkisiyle cisme uyguladığı kuvvet dedik ve onu da bu şekilde gösterebiliriz. Böyle bir vektör olarak gösterebiliriz ve genellikle W harfiyle gösterilir ağırlık. Dolayısıyla buradaki cisme etki eden kuvvete W dersek bu kütlesi M zaten. İvmede ne dedik? G olacaktır dedik serbest düşen bir cisim için. Ağırlıkla kütle arasında böyle bir ilişkiyi hemen fark edebiliriz. Bu ne demektir bu eşitlik? Mesela 1 kilogram kütleli bir cisim düşündüğümüzde bunun ağırlığını nasıl bulabiliriz? G'nin yaklaşık değerini biliyoruz, 9,8. Dolayısıyla bu ikisini çarptığımız zaman 9,8 Newton bu cismin ağırlığı olacaktır. Bakın 1 kilogramlık bir cismin ağırlığı 9,8 Newton'dur. Tabi burada şunu da söylememiz gerekiyor. Yerçekimi ivmesinin değeri dünya yüzeyindeki konuma göre değişiklik gösterebilir aslında. Biz bunu yaklaşık bir değer olarak 9,8 alıyorduk. Ancak normalde 9,78 ile 9,82 aralığında değişkenlik gösterebilir metre bölü saniye kare tabii ki dünyanın üzerinde bulunduğumuz konuma göre. Dolayısıyla bakın bu yer çekimi ivmesi değişiyorsa 1 kilogramlık bir cismin ağırlığı aslında dünyadaki bulunduğumuz konuma göre 9,78 Newton'da çıkabilir, 9,82 Newton'da çıkabilir, 9,80 Newton'da çıkabilir vesaire. Dolayısıyla ağırlığın aslında değişebildiğini görüyoruz bulunulan konuma göre. Ancak kütle değişmez. Kütle sabit olarak kalır. Hatta ve hatta şöyle de düşünebilirsiniz. Ay'a gidersek mesela Ay'da bu G'nin değeri yaklaşık olarak 1, kaçtı? 62 değil mi? 1,62 metre bölü saniye kare. Dolayısıyla ayda 1 kilogramlık bir cismin ne diyelim ağırlığı 1,62 Newton çıkacaktır yaklaşık olarak 1 kilogramlık bir cismin ağırlığı. Dolayısıyla ağırlığın değişebildiğini görüyoruz yer çekimi kuvveti olduğu için. Ancak kütlenin sabit kaldığını görüyoruz. Öyle değil mi? Neden? Kütle zaten basitçe bir orandır. Newton'un ikinci yasasından bunu biliyoruz zaten. Evet, peki kütle ve ağırlığı nasıl ölçeriz derseniz, ağırlık zaten bir kuvvet olduğuna göre kuvveti daha önce nasıl ölçeceğimizi konuşmuştuk. Kuvveti nasıl ölçüyorsak ağırlığı da öyle ölçüyoruz. Mesela yaylı teraziyle ölçebiliriz. Böyle bir yay olan terazi düşünürsek eğer, mesela buraya bir cismi astınız, işte ne yaptınız? Bunun burada okuduğunuz değer o cismin ağırlığını gösteriyor olacaktır. Bu şekilde bakabiliriz. Tabii ağırlığını bulduğumuz zaman bir cismin kütlesini de bulabiliyoruz. Neden? Çünkü G'nin yaklaşık değerini biliyoruz. Dolayısıyla ağırlığı G'ye böldüğümüzde cismin kütlesine ulaşmış oluruz diyoruz. Tabii buradaki hikayeyi bu şekilde kısaca özetlemek istedim. Önemli olabilir diye. Hatta ne şekilde önemli olabileceğini de şöyle basit bir soru üzerinde görmeye çalışalım. Soru şöyle. 2,49 çarpı 10 üzeri 4 Newton ağırlığında bir araç artı x yönünde hareket ederken aniden duruyormuş. Bu esnada kendisine etki eden kuvvetin büyüklüğü de böyle bir şeymiş. İvmesi nedir deniyor bu aracın. Tabii burada yine Newton'un ikinci yasasını uyguluyor olacağız. Cisme etki eden net kuvvet neye eşitti Newton'un ikinci yasasına göre? Kütle çarpı ivmeye eşitti. Burada neleri bildiğimize bir bakalım. İvmeyi zaten soruyor bize, öyle değil mi? Buradaki net kuvveti biliyoruz. Net kuvvet bu şekilde verilmiş. Ve burada cismin kütlesini de biliyor olmamız lazım. Cismin kütlesi verilmiş mi? Verilmemiş ama ağırlığı verilmiş değil mi? Dolayısıyla ağırlığını bildiğimiz bir şeyin kütlesini bulabiliyoruz. Biraz önce gördük zaten. Ağırlıkla kütle arasında şöyle bir bağlantı vardı biliyoruz ki. Ve dolayısıyla buradaki bağlantıdan cismin kütlesini bulabiliriz. Ağırlığı neymiş? Şuymuş. 2,49 çarpı 10 üzeri 4 eşittir diyeceğiz. Newton tabi bu. Eşittir kütle çarpı G. G ne? Yaklaşık 9,8 alabiliriz. Dolayısıyla buradan cismin kütlesini 2,49 çarpı 10 üzeri 4 bölü 9,8 yaparsak yaklaşık olarak 2540 kilogram olarak buluruz. Cismin kütlesini bulduktan sonra götürür burada yerine yazarız. 2540 eşittir şöyle diyelim çarpı, tabi ivmenin burada cisim sadece bir eksende hareket ettiği için sadece ivmenin x bileşeni olacaktır. Dolayısıyla burada vektör yerine sadece x bileşenine bakabiliriz. Yine aynı şekilde kuvvet de sadece bir bileşene sahip ve de onun da büyüklüğünün bu şekilde yazıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu eşitliği direkt olarak bu şekilde görebiliriz diyeceğiz. Ve buradan AX'i bulacak olursak eksi 1,83 çarpı 10 üzeri 4 bölü 2540, o da yaklaşık olarak 7,2 metre bölü saniye kare olacaktır tabi eksi. O halde cismin ivmesini bu şekilde bulmuş oluruz diyoruz. Cismin ivmesinin işaretinin eksi olduğuna dikkat edelim. Neden eksi çıktı? Çünkü kuvvet eksi. Kuvvetle ivme aynı yönlü oluyordu. Newton'un ikinci yasası gereği zaten bunu biliyoruz. Ve kuvvetin eksi olması ne demek? Demek ki artı x yönünde hareket ediyorken hareketin tersi yönde bir kuvvet var. Dolayısıyla ivme de hareketin tersi yönde etkili. O halde nedir zaten? Araç hareket ediyorsa belli bir zaman ivme onu yavaşlatıyor ve durduruyor değil mi zaten? O yüzden işaretinde eksi olduğuna dikkat edelim.
Şimdi konumuza başlayalım. Newton'un 3. hareket yasası üzerine konuşuyoruz. Konuşacağız daha doğrusu. Şöyle bir başlangıç yapalım bakın. Daha önce kuvvetin tanımını yapmıştık hatırlarsanız. Kuvvetin tanımı üzerine konuşurken ne demiştik? Kuvvet iki cisim arasında ya da bir cisimle çevresi arasında gerçekleşen bir etkileşimdir demiştik. Öyle değil mi? Etkileşim. Buradaki etkileşim sözcüğüne dikkat çekmek istiyorum. Buradaki etkileşim sözcüğü aslında bize şunu çağrıştırıyor bakın. Bir cisim başka bir cisme kuvvet etki ettirdiğinde etkileşim karşılıklı bir şey değil mi? Sanki o bir diğer cisimde ona bir etkide bulunacaktır. Böyle bir şey gözleniyor. Yani şunu demek istiyorum. Bir örnek vereyim. Mesela kapı kolunu kendinize doğru çektiğiniz zaman aslında kapı kolu da sizi kendine doğru çeker bir nevi. Ya da bir topa vurduğunuzu düşünelim. Ayağınızla bir topa vurdunuz. İşte böyle bir şey çizelim işte. Böyle vurduysanız topa böyle bir kuvvet uyguluyorsunuz demektir. Aynı zamanda top da ayağınıza eşit ve büyüklük olarak eşit ve zıt yönlü bir kuvvet uygulayacaktır. Newton'un 3. hareket yasası da tam olarak böyle bir durumdan bahsediyor. Ve bu yasayı burada yazdık. Şimdi bu yasa neyi söylüyormuş bir bakalım. Bir A cismi bir B cisme bir kuvvet uygularsa, ki buna etki kuvveti adını verelim. B cismi de A cismine bir kuvvet uygulayacaktır ki buna da tepki kuvveti adını vereceğiz. Bu iki kuvvet büyüklük olarak eşittir fakat yönleri zıttır diyoruz. Ve burada önemli bir cümle var. Bu iki kuvvet farklı cisimler üzerinde etkilidir. Bu cümlenin değerini birazdan anlayacağız. Şöyle diyelim. Bunu tabii ki sembol olarak da bu şekilde gösterebiliriz. Mesela bu şu anlama gelsin. A'nın B'ye uyguladığı kuvvet. Demek ki o da B'nin A'ya uyguladığı kuvvete eşit, ancak burada bir eksi işareti var. Dolayısıyla büyüklük olarak eşit ancak zıt yönlüdür diyoruz. Bu kuvvetlere etki tepki çifti adı da verilir. Bu da isim olarak aklımızda bulunsun. Etki tepki çifti. Etki tepki çifti. Ve tabii ki bu nereden bu yasa ortaya çıkıyor? Tabii ki gözlemlerden değil mi? Bunu rahatlıkla doğal olayları ya da işte ne bileyim belki deney yaparak vesaire bu kuvvetlerin varlığını gözleyip fark edebiliriz ve kuvvetleri ölçebiliyorduk zaten. Dolayısıyla bu kuvvetler bu şekilde tespit edilmiş diyelim. Bu da Newton'un 3. hareket yasası olarak isimlendiriliyor.
Burada şunu da söyleyelim tabii. İlla bu etki tepki kuvvetleri, etki tepki çiftinin oluşabilmesi için böyle bir temas falan olmasına gerek yok. Uzak mesafe kuvvetlerinde de yine etki tepki çifti, yani Newton'un 3. hareket yasası geçerlidir diyoruz. Mesela bir örnek verelim. Kütlesel çekim mesela dünya topu çekiyorsa eğer, mesela serbest düşüşte top da dünyayı çeker. Ve bu iki kuvvet birbirine büyüklük olarak eşittir ve zıt yönlüdür diyelim. Ve dikkat edin, farklı cisimler üzerindedir bu iki kuvvet. Mesela eğer ki top dünyayı çekiyorsa bu dünyanın üzerinde olan bir kuvvettir. Dünya topu çekiyorsa bu topun üzerinde olan bir kuvvettir. Dolayısıyla bakın hiçbir şekilde burada da aynı şey geçerli. Eğer ki topa vuruyorsanız buradaki şu kuvvet topun üzerinde olan bir kuvvettir. Topun size tepkisi, yani ayağınızda, diğer bu kuvvet de ayağınızda olan bir kuvvettir. İkisi farklı cisimler üzerinde. Dolayısıyla etki kuvveti, tepki kuvvetini dengeler falan falan böyle şeyler yok. Neden? Çünkü ikisi farklı cisimler üzerinde bir kere. Bunu fark edelim. Hatta bu konuları şimdi bazı böyle düşünsel örnekler üzerinde de bir görmeye, olayı daha iyi anlamaya çalışalım. Diyelim ki bir masanın üzerinde bir elma duruyor olsun ve bu durumda bu elmaya etki eden kuvvetlere bir bakalım. Bir kere bu şurası zemin olsun tabii ya da yer kabuğu falan öyle düşünelim. Tabii ki bu elma üzerinde nasıl bir kuvvet olacaktır? Bir kere yer çekimi kuvveti etkili olacaktır değil mi elma üzerinde? Dünya bu elmayı çekecek kendine doğru. Dolayısıyla bunu bu yeşil kuvvet olarak gösterebiliriz. Elma üzerinde etkili. Dünyanın elmaya etki ettirdiği bu kuvvet. Bir de ne olacaktır? Masa elmanın üzerinde bulunduğu zemindir. Dolayısıyla bu zemin elmayı iter yukarı doğru değil mi? Hatta bunun normal kuvvet adını vermiştik kuvvetler üzerine konuşurken. Masanın elma üzerine uyguladığı kuvveti de bu şekilde kırmızı kuvvet olarak gösterelim. Bakın bu elma üzerinde etkili kuvvetlerdir. Burada elma üzerine etkili kuvvetleri göstermiş oluyoruz. Bu iki kuvvet etki tepki çifti filan değildir. Newton'un 3. yasasıyla ilgili kuvvet çifti değildir diyoruz. Değil mi? Etki tepki çifti değil. Neden değil? Çünkü elma üzerinde etkili. Etki tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerindedir demiştik. Mesela etki tepki çiftine bakalım. Bu durumda yine etki tepki çiftini görmeye çalışalım. Bakın nasıl görebiliriz? Mesela yine elmanın dünya üzerine uyguladığı, ne elmanın dünyası canım? Dünyanın elma üzerine uyguladığı, bunu yanlış yazmışız bu arada. Bu şöyle olacak. Dünyanın elma üzerine uyguladığı çekim kuvvetiydi değil mi bu yeşil kuvvet?
Aynı şekilde elma da dünyayı kendine çekecektir. Elmanın bu da dünya üzerine uyguladığı kuvvet. Dolayısıyla burada yeri de mesela işte yer kabuğu diyelim buna da. Elma da dünyayı kendine doğru çekecektir bakın. Bu ikisi nedir? Etki tepki çiftidir kuvvet olarak. Etki tepki çifti. Neden öyle bakın? Çünkü ikisi bir kere farklı cisimler üzerinde yine etki ve tepki çifti, etki tepki kuvvetlerinde olması gerektiği gibi ve nedir? Büyüklükleri eşit, yönleri de zıt. Bu şekilde olmak durumunda. Etki tepki çifti bu. Mesela bu örnek için gözlediğimiz etki tepki çiftlerinden bir tanesi. Bir tane daha etki tepki çifti gözleyebiliriz. Bu yine masa üzerinde duran elma örneğinde. Masanın elmaya uyguladığı bu kırmızı kuvvet vardır. Bir de elma da masaya bir kuvvet uygular. Onu da masa üzerinde oluşan bu kuvvet olarak bu şekilde gösterebiliriz. Bakın burada da yine buradaki kırmızı kuvvet elma üzerinde ama buradaki mavi kuvvet masa üzerindedir. Bu ikisi birbirini dengelemez. Tekrar söylüyorum. Ancak bu etki tepki çiftidir. İşte Newton'un 3. yasasının söylediği kuvvet çifti bu. Bunlar büyüklük olarak birbirine eşit ve yönleri zıttır. Etki tepki çifti bu. Mesela masayı ortadan kaldırsaydık, elmaya etki eden kuvvetlere baksaydık neyi görürdük? Sadece dünyanın elmaya etki ettirdiği çekim kuvvetini gördük. Tabii yine elma da dünyayı kendine doğru çekiyor olacaktı. Onda böyle işte şunlar yazdık. İşte bu da elmanın dünyaya etki ettirdiği kuvvet. Dolayısıyla yine bir tane etki tepki çiftini yine burada tespit etmiş oluruz diyoruz. Buradaki ayrımlar önemli. Neden? Çünkü ileride Newton'un uygulamalarını yaparken, bu yasaların uygulamalarını yaparken mesela bir cismin dengesini vesaireyi araştırdığımız zaman bakın buradaki etki ve tepki kuvvetinin ikisini birden atıyorum elma üzerinde alamayız. Etki tepki dengeliyor falan. Böyle saçma şeyler söyleyemeyiz. Çünkü ikisi farklı cisimler üzerindedir diyoruz. Değil mi? Elma üzerindeki kuvvet başka bir şey. Ne bileyim dünyanın üzerindeki kuvvet başka bir şey. İşte ne bileyim masanın üzerindeki kuvvet başka bir şey. Her ne diyelim cismin, her bileşenin ayrı ayrı üzerindeki kuvvetleri bulup ileride onların işte dengede olup olmadığına, hareketine vesaireye bakıyor olacağız. Bu nedenle bu ayrımlar önemli. Hatta ve hatta bir inceleme daha yapalım önemli olduğu için. Mesela böyle bir kutuyu çeken bir adam düşünelim. Şurada bir ip olduğunu düşünün ve bu ipi bir adamın çektiğini düşünelim. Şimdi buradaki kuvvetlere bakalım. Mesela burada şöyle bir kuvvet vardır. Adamın ipe uyguladığı böyle bir kırmızı kuvvet var. Bir de ne var? İpin adama uyguladığı bir kuvvet de var, öyle değil mi? Bakın bu iki kuvvet etki tepki çiftidir. Etki tepki çifti. Newton'un 3. yasasında bahsedilen kuvvet çifti. Yönleri birbirine zıttır, büyüklükleri eşittir. Neden bakın etki tepki çifti? Çünkü buradaki kuvvet adamın ipe uyguladığı kuvvet ip üzerinde, ipin adama uyguladığı kuvvet ise adam üzerinde etkili bir kuvvettir.
Burada bir etki tepki çifti daha görebiliriz böyle bir durumda mesela. İpin kutuya uyguladığı kuvvetten bahsedebiliriz. Aynı şekilde kutu da ipe bir kuvvet uygular. Yine burada da oluşan kuvvet ikilisi etki tepki çiftidir. Newton'un 3. yasasında bahsedilen. Bunlar da yine büyüklük olarak birbirine eşit ve zıt yönlüdür diyoruz. Tabii ki ipin kutuya etki ettirdiği kuvvet kutu üzerinde olacaktır. Kutunun ipe etki ettirdiği kuvvet ise ipin üzerinde olacaktır. Bakın mesela burada ipi sadece düşündüğümüz zaman ipin üzerindeki kuvvetlere odaklanırsak bir kutunun ipe etki ettirdiği bir kuvvet var. Bir de adamın ipe etki ettirdiği bir kuvvet var. Bu ikisi birbirine eşit olmayabilir. Bakın. Mesela bunu şunun için söylemeye çalışıyorum. İp için ne diyelim net kuvveti yazmaya çalışırsak ip üzerindeki net kuvvet ne olacaktır? Bir bu kuvvet artı bu kuvvet değil mi? Bu şekilde yazabiliriz. Ve Newton'un ikinci yasasını yazacak olursak bu net kuvvet neye eşittir? İpin kütlesi çarpı ipin ivmesine eşittir. Dolayısıyla bakın ip dengedeyse eğer, ip dengededir deniyorsa İpin dengede olması ne demektir Newton'un ikinci yasasına göre? İvmesinin sıfır olması demektir. Dolayısıyla ip dengedeyse burası sıfır olacaktır ve o durumda ancak bu iki kuvvet birbirine büyüklük olarak eşit olacaktır. Değil mi? Bu iki kuvvet birbirine o zaman büyüklük olarak eşit olur. Ama ivmeli bir hareket varsa, yani buradaki ivme varsa, ip ivmeli bir hareket yapıyorsa bu iki kuvvet birbirine eşit çıkmaz basitçe. Çünkü o zaman burada bir sayı çıkması gerekir. Ama genelde diyelim, genelde problemlerde ipin kütlesini ihmal edelim filan falan gibi şeyler söylenir. İpin kütlesi önemsenmiyorsa, ihmal ediliyorsa ipin kütlesini sıfır aldığımızda eşitliğin bu tarafı sıfır olacağı için bakın bu durumda yine bu iki kuvvet büyüklük olarak eşit çıkacaktır. Büyüklük olarak bu iki kuvvet eşit çıkarsa o zaman ipi basitçe bir kuvveti ileten bir mekanizma olarak algılayabiliriz bu durumda. Neden? Çünkü adamın ipe uyguladığı böyle bir kuvvet var ve bu durumda o kuvvet buradaki büyüklük olarak şu sarı kuvvete eşit olacak. Bu sarı kuvvet de gidecek ipin kutuya uyguladığı kuvvete eşit olacak. Büyüklük olarak etki tepki çifti olduğu için. Dolayısıyla bu adamın uyguladığı kuvvet kutuya iletilen bir kuvvet olacak. Dolayısıyla bu ikisi birbirine eşit çıkacak. Ancak ve ancak tekrar ediyorum, bu böyle eşit çıkmak zorunda değil. Çünkü bu iki kuvvet etki tepki çifti filan falan değil. Büyüklük olarak eşit olmak zorunda değil. Newton 3. yasasına göre etki tepki çifti büyüklük olarak birbirine eşittir ve zıt yönlüdür. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Söylediğim gibi tekrar ediyorum. Problemlerde yok ipin kütlesini ihmal edin vesaire filan falan denirse bu durumda eşit olarak büyüklük olarak eşitmiş gibi bakabiliyor olacağız diyoruz. Evet, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki video ile birlikte Newton'un hareket yasalarının uygulamalarını yapmaya başlıyor olacağız.